Bizler bugün İş ve Başarı ekibi olarak rotamızı İstanbul İstoç Ticaret Merkezi'ne çevirdik. Mutfak eşyalarının alımının satımının yapıldığı alandayız. Bu alanla alakalı birçok şey konuşacağız. Detaylı bilgiler öğreneceğiz ama bunlardan önce yanımızda işletme sahibimiz Ömer Bey var. Öncelikle kendilerini tanımış olacağız ve buradaki vermiş oldukları hizmetleri tamamıyla kendilerinden öğrenmiş olacağız.
Zehra Hanım, ben e, İstanbul İstoç'ta mutfak eşyaları üzerine üretim ve ithalat, ihracat yapmaktayım. E, firmamız bin dokuz yüz doksan sekiz yılından beri e, üretim ve ithalatta devam etmektedir. Ayrıca e, iki bin on dokuz itibariyle de e, ihracata ve üretime geçiş yaptık. E, e, kendim yirmi sekiz yaşındayım, evliyim, bir çocuk sahibiyim. Bizler e, öncelikle mesela Çin, Mısır ve İran üzerinden e, porselen mutfak eşyası, cam mutfak eşyası gibi ürünleri ithal getirip Türkiye'deki iç piyasaya e, toptan ve üst toptan olarak dağıtımını yapmaktayız.
E, aynı zamanda üretimimiz de var bu alanda.
Evet.
Peki bu üretimleri bizler nereye pazarlıyoruz ve nerelere gönderim sağlıyoruz?
E, hemen hemen e, şu an üretimimizde e, birçok Arap ülkelerine ihracat yapmaktayız. E, Rusya, Çin, şey özür dilerim Çin diyorum, e, Rusya, İran, Azerbaycan bu ülkelere de e, şu an ihracatımız var. Yaklaşık hemen hemen yirmi beş otuz ülke arasında bir aktif bir ticaretimiz var.
Çok güzel. Peki Ömer Bey, burada kaç çeşit ürünümüz vardır?
Yani şöyle söyleyeyim, yaklaşık olarak üç yüz kalem ürünümüz var.
Şimdi biliyorsunuz ki bu alanda çok fazlasıyla hizmet veren firmalarımız var ve mutlaka sizleri onlardan ayıran özellikleriniz vardır. Bunları da sizlerden öğrenmiş olalım.
Ya illa ki dediğim gibi herkes kendi çapında bir e, şeyi vardır mesela, bir farkı vardır. Kimi zaman fiyat, kimi zaman e, kalite, kimi zaman ise dostluklardan gelen bir şey vardır.